Bineceğim.
Tamam kızım.
Düt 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 düt.
Esma.
Düt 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 düt.
Annem.
Ay sonra bu yakacak. Ne diyeceksin? Düt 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 düt.
<laughs>
Sen de baby.
Hoppa. <laughs> Hadi bir daha, bir daha. Şuradan geçebilirsiniz Alya.
Nerede?
Buradan inin. Gel bakalım. Tut elimi.
Çıkma. Anne ben başka bir yere bineceğim.
İşte.
Anne ben zıp zıpa bineceğim.
Sen bilirsin.
Çıp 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 çıp.
Esma şuradan çık. Esma.
Ben de buraya.
Esma gel bak abla nereye gitti.
Ya.
Sen de git Hülya.
Ben de buradan gideyim. Ya
Alya sen şuna geç.
bana korkuyor.
Korkma korkma. <laughs> Çok güzel. Hülya zıpla.
Çok çok hoş. Ha dedim ben. Bozuklarda. Merhaba.
Esma.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba kızım.
Merhaba anne. Burası çok güzelmiş. Anne yeter.
Yeter mi?
Yeter.
<laughs> Esma niye öyle biniyorsun Esma?
Anne.
Ha.
Sonra ona bineceğim.
Tamam.
Çarpacak.
Tamam.
Ha çarpacak. Yeter. Yeter.
Düşeceksin kız. Gel bakalım, gel gel gel. <laughs> Bam.
Hocam bak ben nereye bindim?
Balık geldi balık. Ha?
Ben nereye bineceğim?
Gel aşkım.
Tamam.
Hadi Alya biraz zıplasın. Alya şuna biner misin anneciğim? Bak şu. Hadi bakalım.
Merak ediyorum.
Sen korkuyor musun? Korkuyor musun?
Korkuyor.
Neden?
Merak ediyorum.
Evet. Düşmezsin kızım. Düşsen de bir şey olmaz.
Ama ben buradan inmek istiyorum.
Neden? Orası yok anneciğim, orası yok. Orası başka bölüm. Orası bowling yeri.
Ama ben buradayım yoksa.
Hadi biraz zıpla. Esma, Esma ne istiyor?
Ama arabalarda çok merak ediyorum.
Neyi merak ediyorsun?
Bu arabada. Çok büyük arabaya basacağım.
Aha, tam ama şu an çıkamayız buradan anneciğim. Gel sen de zıp zıpa bin.
Ben top atacağım orada.
Tramboline bin biraz.
Oradan top atacağım böyle.
E tamam, burada bir sürü top var. Hadi gel orada yapalım. Yoruldun mu? Alya yorulmuş. Hadi gel biraz birbirinize top atın.
Tamam. Ben bu topun içine bineceğim.
Burada burada Alya.
Anne.
Evet anneciğim.
Oradan iniyorsun. Böyle, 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 böyle.
Esma.
Anneciğim.
Gelip ne yapacaksın anneciğim?
Bizim topuklarımın içinde kalmak çok merak.
Kaymak istiyorsun.
Ne kadar güzel şarkı var.
Güzel şarkı.
<laughs> Yok yok
Biraz şu tarafa geç. Şu tarafa. Korkun geçmedi mi?
Korktum geçti.
Enerji, enerjinizi attınız mı? Enerjinizi attınız mı?
Artık.
Dikkat et, dikkat et.
Aynısından kaymayın, tamam mı? Sen bilirsin. Pembeden kay. Esma da maviden kaysın. Hadi bakalım. Hoppa. <laughs> Hadi birbirinize top atın. <laughs> Esma kayboldu içinde. Alya. Sen dene önce.
Hayır.
Çarpacak abla sana.
Bir de bom.
Hadi bakalım. Yardım edeyim mi?
Yardım et.
Yardım edeyim sana. Tutayım sana.
Hadi.
Hadi bakalım. Hoppa. Aferin sana. Ay korkuyorum, düşeceksin Esma. <laughs> Bom. <laughs> Aferin sana. Aferin kızıma. Hadi şimdi sıra ablasında. Sen çok sevdin bunu Alya. Bir şey olmaz. Bir şey olmadı. Evet. Yok yok, kırılmaz. Hadi sen otur, abla yapsın. Hadi ablası yap. Yardım edeyim mi? Hoppa. Bom. Güzel mi?